Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir pazar diliyorum. Herkesin gönlünden geçirdiği güzellikler gerçekleşsin. Tabii ki de bu bir kolektif açılımı. Sizler kendi yüreğinizden geçirdiğiniz sıkıntınıza niyetlenin, odaklanın, enerjinizi bu şekilde yollayın. Bakalım neler söylüyor fincanımız. Ben sürekli tüm pozitif enerjimle kapatıyorum. Kolektif adına niyetlenerek kapatıyorum ve neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi size aktaracağım. Rehberlik etmeye çalışacağım fincanın söylemlerine. Sizler de uyumlananları alın, uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrenin olsun niyetleriyle niyetinize odaklanarak dinleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle birlikte şöyle bir gezelim öncelikle. Şurada bir 15 rakamım var. S gibi duruyor ama bir 15 olduğunu görüyorum ben ekrandan bakmayarak fincanı gördüğümde. Şöyle bir göz atalım bakalım. Güzel bir yol ayrımı aslında da bu. Bu yol ayrımı sizin, evet. Şimdi arkadaşlar başlıyorum aldığım enerjiyi sizlere aktarmaya. Bir kere öncelikle iki aşama, iki koldan savaş, iki konuyla ilgili mücadele haliniz var. Bunların aileye yakın olarak birisi aileye yakın olduğunu görüyorum. Birisi de işle alakalı olduğunu net vermiş zaten. İki ayrı konu olarak veriyor. <clears throat> Siz birazcık aile tarafında eteklerin hani böyle eteklerinize çocukların tutulması gibi sevdikleriniz biraz siz yönetiyorsunuz. Sevdikleriniz biraz sizin ağzınızdan çıkan kelimelere bakıyor ya da her şartta ben mahvederim ama işte bu toplar dediği bir kişisiniz. Kardeşlerinizin, ailenizin, anne babanızın arkalarını toplayansınız. Çok kaba mı olacak bilemedim ama neticede size güveniyorlar, onu biliyorum. Dolayısıyla burada bu işi halledecek olan kişi sizsiniz diye sizin önünüzde özellikle iki kişi görüyorum ve bu iki kişi de tam da sizin eteklerinizde, yani yine tutmuşlar sizin. Öte yandan iş olarak değerlendirdiğim bir alanda ise sizin arkanızda sizi destekleyen bir büyük var. Patron olabilir. Ama önünüzde de 1, 2, 3, 4 kişiler arkadaşlar. Herkes sizin üstünüze aslında geliyor. Fakat sizin arkanızdaki insandan hem siz destek alıyorsunuz. Bu bir. Hem de karşınızdaki insanlara aslında bunu söylemesini siz değil, söyleyensiniz. Söyleyenmemenizi isteyen biri var. Eğer olumsuz bir durum varsa karşınızda mücadele ettiğiniz bir 4 kişi varsa bu arkanızda birinin destek vereceği anlamını taşır. Ama eğer ki 4 kişi Bunu ne yapacağım diyorsanız söyleyeceksiniz. Siz söyleyeceksiniz ama burada aslında kişilerin savaş açtığı diyelim, yani hücum ediyorlar gibi çıkmışlar. Sizsiniz evet, ama sonuçta sizin de burada bir görevinizin olduğu, daha doğrusu görev icabı bunu yaptığınızı söylüyor durumdasınız. Siz de dik duruyorsunuz. Ha, başınıza bir şey gelir mi gelmez, çünkü arkanızdaki insandan çok güzel destek alacaksınız. Yani iş ortamınızda yaşamış olduğunuz bazı olaylar olabilir ama çok güzel destekler alacaksınız arkadaşlar. Şimdi bunlarla alakalı olarak biraz daha sakinlik istiyorum dediğiniz bir döngüdesiniz ama net arada kalacaksınız. Bakın aynı anda aynı işleri aynı anda iki ayrı konularla alakalı ama aynı diklikte durmanız lazım. Biraz ahtapotluk var, biraz sizi mücadele ettirmiş bu süreç. Yorgun musunuz? Evet ama şimdi birisine ellerinizi çok kararlı duruyorsunuz arkadaşlar. Hani böyle Hacivat'la Karagöz ellerini önde bağlar ya da işte bir WhatsApp'ta bir iki elin birbirine dua ettiği mavili bir görsel var ya. Karşınızda bir insan öyle ellerini önde tutmuş size şükür ediyor. <coughs> Yani siz orada birisinden bir şükür, minnet duygusu alacaksınız. Bu da şu anlamı taşır. Bu süreci doğru yönetmişsiniz. Özellikle ayın 15'inde. Belki de bu tam olarak Mart'ın 15'iydi bilmiyorum ama bu 15 sizin için bir mesaj. Yani geçtiğimiz haftadan bahsetmekte. Eğer ki bir ayın 15'inde tarih sizin için bir anlam ifade etmiyorsa, bunu çünkü geçtiğimiz ay, yani sanki 15'inde kadar yakınlıkta konuşulmuş, geçen haftalarda, geçen günlerde konuştuk dediğiniz bir konuymuş gibi çıkmış. Ve şunu söylemek istiyorum ki ya 15 gün sonrası için bir konu konuşuldu. Bu minnet duygusundan sonra birileri sizin ne kadar çok mücadele ettiğinizi anlayacak ve sanıyorum ki mücadele ettiğiniz konular biraz sizi rahatlatıyor. Ve de yani Nisan'ın 15'inde şu olacak diye konuşulmadı ise geçtiğimiz 10 gün içinde bir 15 günü şu olacak demiştiniz. Yani artık o da yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş demek ki tarih olarak 15 güne çok az kaldı, bugünlerinizdir diyebiliriz. Şimdi ben burada bir resmiyet gördüğüm zaman dava dosya olarak da değerlendirilebilir ama sürekli izleyen arkadaşlarım varsa biliyorlar zaten. Burada bir hesaplaşmayı da evrak olarak, yani hesaplaşmayı da dava olarak gösteriyor arkadaşlar. Hakkınızı yendiğiniz konuyla ilgili bir görsel var burada. Mahkemesi olanlar o konuyla bütünleştirebilirler.
Ama yok ki benim mahkemem ne alaka diyorsanız belki bir sözleşme tayin terfi konuşması ya da beklediğiniz bir sonuç, belki de almanız gereken bir sertifika bunu temiz göstermiş. Ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi Allah kabul etsin herkesin tuttuğu oruçları. Hayırlı Ramazanlar tabii ki de hepimize. Öncelikle bayramı hayırlı daha nice Ramazanlar yaşayalım. Aslında temennim o. Güzel şeyler yaşayalım. Toplum olarak da onca canımızın yandığı durumları oldu. Hatta şöyle bir parantez açmak istiyorum. Faldan biraz kopmuş olacağım ama Buket Hanım eskisi gibi artık anlatamaz oldunuz demiş bir arkadaşımız. Böyle sizi sürekli izlerim. Çok da güzel ifade etmiş aslında duygularını. Çok saygı duyuyorum böyle gerçekten öyle eleştirilere de kesinlikle biliyorsunuz yapımı. Şu yaşanılan süreçler benim çok büyük yaralarımdır. İnsani olarak da adaptasyon sorunu yaşadığım bir süreçti zaten. Yansıtmışım hani istemesem de sizlere. Öncelikle kusura bakmayın, bununla ilgili tek tek sizlerden özür dilemek isterim bu anlamda. Şimdi falımıza dönüyorum hemen. Bugününüzdeki mücadele edeceğiniz konu tam da aslında hakkınızı arayacağınız bir konu da olabilir. Çünkü Ramazan bayramına kadarki süreçte iş günleri ne kadarsa sanki önümüzdeki Nisan'ın işte hani bayrama kadar dediğiniz bir döngüymüş gibi, hayırlısıyla bayramı görelim o yüzden demiştim burada. Çünkü tam da böyle hani bayram bitiyor, Ramazan bitiyor ya da diyelim ona. Siz böyle iki kişisiniz arkadaşlar. Bu hesaplaşma ya da resmi süreçle alakalı iki kişi. O kadar düşünceli ama o çok temiz bir yerde yürüyorsunuz. Yani hem şu anlama gelebilir. Ben bayramdan sonra önümü görmek istiyorum, önümü açmak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim düşüncesi söz konusudur. Ya da tam olarak zaten ayın işte 24'ünden sonra deriz ki ya sen çok güzel bir yerde adım atmaya başlamışsın. Sadece sürdürülebilirliği için sen bu var olan yakaladığın gerçek durumu devamlılığını sağlayabilmek adına düşüncelisin ama temize ilerliyorsun. Bayramdan sonra birçok şey sizin adınıza daha hayırlı görünmekte. Şimdi bu hesaplaşmaya da resmiyet dediğim her neyse o imzalaşma süreciniz bitmiş olacak. Diyebilirim ki çok net bir şekilde arkadaşlar 20 Nisan'a kadar süreceğiniz bir hesaplaşma ya da resmi günleriniz söz konusu. Boşanma açıldıysa, davaysa işte neyse ne sizin için o resmiyet. O bitiyor. Söyleyeyim, bitiyor arkadaşlar. Çok net gönül rahatlığıyla söyleyebilirim bittiğini.
Şimdi birisinden destek alarak Mayıs ayının 10'u gibi maksimum o kadar temiz şey gibi düşünün. Tavus kuşu görüyorum ama tavus kuşunun kanatları arkasındaki o devasa gösterişi açılmamış hali. Yani sizin elinizde bir kısmet olacak. Bunu açılmamış haliyle birisi getiriyor size. Siz yaşadığınız iş ortamında olabileceğini düşünmekteyim ama hali hazırdaki maddiyatınızın ailesel olaylarınızla bağlantısı varsa aile olaylarınıza yönelik olacağı anlamını taşır. Çünkü tavus kuşu açılacaktır. Şu an kapanmış ama kısmettir her şartta tavus kuşu, bunu unutmayalım. O yüzden de birisi demiş ki sen benim omuzlarıma çık, ben ondan sonra bu haberi vereyim. Size boyunuz, yani şöyle diyebiliriz, küçük bir insan olabilir. <coughs> Düşünün, dede yaşıyordur, sağdır, atadır. Dedenin oğlu değil, oğlunun çocuğudur. Yani düşünün ki iki kuşak ötesindeki bir insan diyordur ki sen beni destekle babacığım, ben gideyim de bu haberi amcama vereyim, halama vereyim işte. Çaycı şefinden haber alır, yani destek alır, gelir size bir şey söyler. Sizin de bilmeniz gereken bir kısmeti, sizden gizlenilen bir kısmeti ya da bir fırsat var sizin önünüzde. Gizlendiği için söylüyor değilim, fırsat var önünüzde, bunu değerlendireceksiniz, bilginiz olsun diyorum. Arkadaşlar gerçekten tek beden, iki ayrı, hani yanınızda kim bilmiyorum ama hani böyle savaşa girersin, omuz omuza verirsin, sırt sırta verirsin de sen benim gözümün arkasısın, ben de senin sırtın gözünün arkasıyım. Bildiğiniz iki yönden ha bu sizden mi olur acaba dedim, hani acaba sizin başarınız mı olacak bu? Çünkü böyle sanki şeymiş gibi, hani ya siz çift koldan savaşacaksınız ama çok güçlü görünüyorsunuz. İki kişinin işini yapacakmışsınız gibi, iki sektörde çalışacakmışsınız gibi, iki kişilikmişsiniz gibi ya da zaten sırtınıza dayadığınız insanla siz arkanızı hiç merak etmeyin. Sen arkana yaslan, ben önünü görüyorum. İki tarafta birbirinin arkaları olmuş ve birbirlerine çok güvenen iki insan. Ben bunu yaparken bu hep böyle mi olacak acaba? Kusura bakmayın, biraz ekran sarsılıyor. Yani mekanizmayı sarsıyorum şeyi sağlarken. Şimdi bu da nazar kısmı. Falınız aslında az, net ve öz. Sen mücadelende bayrama kadarki süreçte belki işi resmiyette götürmek durumunda kalacaksın ama yanı başındaki o insanla beraber götüreceğin o süreç, hani şöylesiniz arkadaşlar yani. Birisi bu tarafı görebiliyor, birisi bu tarafı görebiliyor ama birbirinize netsiniz, denksiniz. Ve dolayısıyla da gözünüz arkanızda değil, kollanıyorsunuz. O da aynı şekilde sizin kolladığınızdan emin. Bu ikili ama işte karı kocadır, ama iş ortağıdır, ama artık aşmışsınızdır, iki evlattır, aldığınız kararlardır.
Yoldaşınızdır ya da bizzat içinizdeki durumdur. Yani bazı erkeklerimiz geldi şu an aklıma. Ben çocuğuma baktım, evimin içinde yaptım, bir ev kadını gibiydim de ama çalıştığımda bir babaydım da. Bazı kadınlar vardır, evin erkeği gibidir. Hem çalışır hem de kadın olarak düşüreni yapar payına. O misal bir görsel var. Siz böyle olduğunuz takdirde de sadece insanlar nazar yapacak, konuşacak, dedikodunuzu yapacaklar. O yüzden burada tabakta özellikle hani şey görseli çıkmış. Felak Nas İnşirah derim biliyorsunuz zaten. Bence Felak Nas İnşirah sureleri gerçekten herkesin zaten aslında bir sebepsiz de okuyup o enerjiyi almaya bile engel olmalı. İki kişinin kafa kafaya verdiğini görüyoruz şurada. Etrafınızdaki insanlar sadece konuşuyorlar. Zaten totale baktığımızdaki enerji böyle bıdı bıdı. <laughs> Bıdı bıdılar da zaten hani öylesine konuşulmalardır. Zarar vermezler ama biraz da hani nazara da dönüyor. O yüzden çok bıçak sırtı. Çok etkileniyorsun, mahvolacaksın değil ama çok konuşulursun. Bu da seni huzursuz eder. Mesajı veren bir konuşma haliniz var. Kariyer hayatınızdaki zincirleme giden balıklarınız şöyle çıkmış çünkü o. Bence tavus kuşu işten gelen bir fırsat ve bu fırsatı siz doğru değerlendireceksiniz. Ara ara alacağınız kısmetleriniz zincirleme çıkmış. Bu da önünüzün açılarak gideceği, güzel bir yaz sezonu atlatacağınız, işinizin, görevinizin yapmış olduğu şeye göre, sezonsalsa, mevsimselse neyse artık önünüz açık, bir engel yok, onu söyleyebiliriz. Aşk hayatıyla alakalı da tamamen evinizdeki bolluk, bereketiniz ve başardıklarınızla oranla yine aynı şekilde bana kalsa evli bir çiftmişsiniz de işte o ikili artık yıkılmaz, gücüne güç katmış gibi. O yüzden de evlilik aşk hayatınız da çok nazara işte bu enerjiden etkileniyor. Bekarsanız arkadaşlar bence hayatınıza biri girecek ve işte turnayı gözünden vurdu denileceksiniz. Çünkü mutsuz değilsiniz. Yani aşk hayatında arkadaşlar galiba teksiniz. Dolayısıyla da çok mutsuzsunuz. Birazcık da aşktan yana depresyonunuz var diyemem arkadaşlar. Şimdi o yüzden hani var olan hayatınızda evlatlaysa da hayat yoldaşlığınız güzel gider. Falımın sonuna geldim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir not iletmek istiyorum. Bazen özelden bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu ne olur benim falımı baksana diye. Ben o fincanın görselini buraya nasıl koyabileyim? Ben enerji olarak niyetlenmediğim şeyi kolektife nasıl değerlendirebileyim? Yani hani böyle biraz Buket Hanım size görsel attık. Falı videonuzda bunu çekin diyorlar mesela bana. Bu nasıl mümkün olsun? Sizin enerjinizi bunun için özel bakım yapabiliyoruz sadece, biliyorsunuz ki. Buna bir açıklık getireyim. Bu ara çok üst üste oldu. Bunu yorumlasanız da bunu yorumlar mısınız Buket Hanım diye. Ona bir açıklık getirmek istiyorum.
Ve arkadaşlar dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum hepinize. Ben boşanmak istemiyorum, boşanma sürecim nasıl olur diyor iseniz, ben buradaki gördüğüm resmiyeti boşanmaya olarak değerlendireceksiniz. Sonrasında mesela bugünkü açılımda iki kişi devam ediyorsunuz dedim. Bu boşanmayarak rahatladığınız anlamına gelebilir. Burada biten dava aslında dava sürecin sonlanmasıyla alakalıdır. Dava elinize boşanmışsınız, bitmiş, bak demek ki boşanma ilanı geldi gibi algılamak da tamamen evlilik hayatınızdaki sürece göre diyorum ya, ben anlattığımdan siz anladığınızdan sorumlusunuz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Nereden bakıyorsanız gönlünüzdeki neyse şifa olsun inşallah. Güzel şeyler yaşayın diyorum. Pozitif düşünün. Ağzınızdan çıkarttığınız kelimeler bazen insanın önüne hayatı olarak geliverdiğini hiçbir zaman unutmayın derim. Tavsiyemdir ya da deneyin. Ne demek istediğimi o an anlayacaksınız. <coughs> Son olarak da şunu iletmek istiyorum sizlere. Beddua enerjisinden uzak durduğunuz, ilahi adaletinde tecelli ettiği güzel günleriniz olsun. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Hayırlı bir pazar, güzel bir dinlenme günü. Hepinize temenni etmekteyim. Güzel geçsin hepimiz için. Ve de hayırlısıyla Ramazan'a ulaşalım. Bütün insanlık olarak diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın diyorum.